Hepinize selamlar. Bugün mid lane'de Ryze oynuyoruz. Günün on üçüncü maçıyla birlikte sizin karşınızdayım. Karşımızda Galio var. Karakterden, karakterden ufak tüyoları vereceğim. Bıktım. Oynamak istemiyorum artık. Ryze O T P gibi hissediyorum kendimi. Sadece Ryze oynuyorum sabahtan beri var ya. Şaka gibi. Neyse, burada pembe totemi kestik. Buna da bir tane düz vuruş sıkıştıracağız arada. Bakın şimdi Warwick geldi. Vurduk. Bir tane Q deneyecek. Denemedi. Bir tane daha vuruyoruz. Ha, tamam, bu adam satıyor. Böyle bir oynayış yok bu arada. Karakterimiz çok güçlü. Sürekli yetenek spamlayabilen bir karakter zaten. Gözyaşı yüklerimizi kasıp gideceğiz. Base attırmak istemiyorum arkadaşa. Base atmasın. Base atarsa çünkü durumu biraz toparlayabilir. Bunu al. Bunu al. Aynen öyle. Base'ini bozuyoruz sürekli. iki level olduk. Şimdi iki level olduğumuz için ya ittirecektim de base attığı için. Eleman base atmadı. Tamam. Wave'i burada durduracağım. Galio'ya bakacağım. Caner'ini yiyecektir dememe kalmadan Caner'ini yedi. Minyon kaçırdık. Vurduk bir tane. Kemik zırhını aldık. Tamam, biz farm alıyoruz. Tamamdır. Bir F P S drop saldırısı yedik sanırım. Bu adamı keser miyiz? Kanonu kaçırmadık. Nasıl bir combo atsak ki bu adama? Tamam. Buradan kemik zırhı artı pasifini aldık adamın. Nocturne burada. Tamam, burada kesik, level alacağız, ölmeyeceğiz. Tamamdır, bu kadar basit. Şimdi ben size yapacağım build'i göstereyim. Yapacağım build'de önce bir gözyaşı alacağım. Sonra direkt buradan asırlık sopasına gideceğim. Asırlık sopası erkenden alıp stacklemek istiyorum. Erkenden stackledikten sonra e, baş melek asasını bitireceğiz. Baş melekle asırlık aynı anda tamamlanıyor gibi düşünebilirsiniz. Aynı anda tamamlanmıyor tabii. Baş melek daha erken tamamlanıyor ama bu ikisini aldıktan sonra üçüncü item ayakkabı alıyoruz. Ayakkabıyı çok geciktiriyoruz ama karakterin pasifi artı, sürat coşkusu artı hayaletimiz olduğu için hareket hızından böyle aşırı fazla bir gerilik yaşamıyoruz. Dodge'ladık da. Kanka ben boşuna mı dodge'luyorum yani bu skill'leri? Yine hasar yedik ama bu sefer çok daha iyi bir hasar attık. Ve dikkatinizi çekerim, yetenek gücü eşyamız yok. Sadece bir tane, e, var lan, pardon pardon. Bir tane var. Vurduk. Tekrar vuruyoruz. Tamam, flash aldık hayalet karşılığında. Hayaleti verdik, flash'ı aldık. Okey, gayet okey bu arada benim için. Şimdi bu adam burada olmadığı için ben burada bir plate sökeceğim. Nocturne'u gördük üst koridorda. Buradan canı elini alacağız. Nocturne Galio kombosu denilebilir üstümüze. Ama ben plate'imi alıp çıkacağım. Hiç zorlamayacağım. on gold sonra zaten muhtemelen item parçasını büyütebileceğiz. Yok, büyütemeyecekmişiz. Niye büyütemiyoruz? yüz gold lazımmış çünkü. Tamam, burada kaçtı kendisi. Şöyle yaptık. Hızlıca lane'i ittirip base atacağım. Sürekli bir item peşindeyim.
Ölüme atlamış olabilir miyiz? Pıt. Ölüme atlamadık ama karşılığında flash'ımızı verdik. Hoş olmadı ya. Pek hoş olmadı açıkçası. Mid lane'deki durum nedir? Adam ayakkabısını almış. Bizim ayağımızda ayakkabı yok. Harika ya. Plate vermesek iyiydi. Tamam, kaçırmadık. Bunu da kaçırmayalım. Nice. Şöyle bir tane düz vuruş. Hop, bunu ka- kaçırdık. O, bu kaçtı. Yapacak bir şey yok. Teemo soru şey. Ya Teemo support ne Allah'ım ya. Asırlığı erkenden bitirdik aslında. Bizim için çok iyi oldu. Buradan hareket hızımızı aldık mı? Aldık, gidiyoruz. Hareket hızı alışmışım ya ayakkabı olduğunda gitmeye. Gidemiyoruz şimdi. Buradan şimdi baş meleği bitireceğiz. Çok güzel anlık bir patlama, güç patlaması yaşıyor karakter bu ikisini bitirdiğinde. Bakın şimdi bizim bu itemi erken alma sebebimiz itemin stackleniyor olması. Stacklendikçe biz daha da güçleniyoruz. Olay tamamen bu yani. Bunu alacağız. Buradan geldik. Bunları ittiriyoruz. Görüş kısıtlı ama bize gelmiyor muhtemelen. Bakın minyonu önce kesiyoruz sonra kuleye. Kime saldırdı? Üst koridorda değil mi? Yo. Üst koridorda iki tane köpek birbirine saldırıyor. Çok garip. Yani Galio da yok. Galio nerede? Gold diff yiyor. Takım arkadaşına mı yardım ediyor ki? Güzel vurduk. Hmm. Ne yapıyor bu? Isır. Minyonlar sürekli Ryze'ın önüne geçiyor. Ben mi yanlış görüyorum yoksa sürekli gerçekten kasıtlı bir biçimde minyonlar benim önüme mi geçiyor? Ya bütün bak bin tane Ryze maçı attım neredeyse. Hepsinde minyonları adama vuracağım, minyon adamın önüne geçiyor. Tık. Kulemizi sökelim artık. İlk kule midir hocam? İlk kule. Tadından yani bak şimdi bak paraya bak. Uf, milyoner olduk. Bak aga. İtem bitti. Şimdi bu bitti. Bu ne demek abi? Ben sürekli skill spamlayacağım. Bunu fullleyeceğim. Bak şimdi aldım, sürekli artık Q atabilirim. Ayakkabımızı alabiliriz ayağımıza. Burada durum nedir kankam? Savaşsınlar. Biz giderken yine sürekli böyle bir skill atalım. Skill atalım ki şu beş yüz yedi yüz olması lazım. yedi yüz olduğunda item videolarını öğrettiğimde hop kaçırmadık, tertemiz. Bir tane kaçtı sadece. Her manamıza, yani manamızın, ya manamız kadar kısaca bize yetenek gücü verdiğini düşün. Manamızın hepsi kadar değil de belirli bir yüzdesi kadar. O yüzden bu itemi alıyorum. Burada oha. Ben geldim. Tık. Tamam, burada verdik bu kill buna. <laughs> Base'ini bozduk. Nasıl siktir kankam? Bir daha bozdum. Bakın minyonları burada tutuyorum.
Öldü. Bu kadar basit. Hayaletimizi de verdik. Yapacak bir şey yok o konuda. Artık adam iki yüz elli gold veriyor. Ben bu adamı kesersem benim işime yaramayacak ki bu adam. Kill almayı oynamamam lazım şu an. Ama video için kill almam lazım. Aslında kill bu oyunda her şey değil. Yani şu an kill almak için spell basarsam sadece kendimi geri düşürürüm. Bu arada itemimiz dönüştü. Ayakkabımızı alacağız. Ayakkabımızı aldıktan sonra zaten tamamıyla bayağı bir güç patlaması yaşıyoruz. Ondan sonraki itemler tamamen size kalmış. Rabadon alırsanız oyun sonu ortalama bin A P'yi geçiyorsunuz. Karşı taraftaki Galio'nun full A P kasması bizden tek yiyeceği anlamına geliyor. Karakterin kombolarını falan söylememe gerek yok herhalde, zaten görüyorsunuz. Ben komboya farklı başlıyorum. Komboya hani normalde E Q atıyorlar. Ben W ile yapıyorum onu Q yerine. Sonra E Q atıyorum. Biraz daha hasar çıkartabilmek için. Şimdi artık benim etrafta dolaşıp takıma yardım etmem lazım falan gibi düşünüyorsanız tabii ki de yanılıyorsunuz. Öyle bir şeye gerek var mı oğlum? Ben şu an sadece kill oynuyorum ve çok yanlış bu yaptığım. Şunu da keselim. Yaklaşırsa stun'ını atacağız. Ee, Jhin bir tane mermi tutturursa. Tamam. Saldır kankam. Bende kalsın bir tanesi. Dur bunu biz alalım. Oha kankam. Tam biz farmları alalım.
Merhabalar.
Nereye attı lan o? Oho helal. Nice oğlum. Temiz. Madem öyle ben de buraya gidiyorum o zaman. Bana bu itemi verin diyorum kankam. Canı fullleyek lan. Rabadon'a gideceğim direkt. Neden? Çünkü zaten çok öndeyiz ve inanılmaz mutluyum. Maç çıktı. on üç maç falan oldu. Win alamıyorum Ryze'la. Sabah birden beri oynuyorum oyunu. Bir arada yemek molası falan verdim en son dayanamayıp. Bu arada Jhin gördüm yapmaya çalıştığını. Stunladık yerine. Tık, bunu almak için bekledim bu arada. Q'yu daha erken atabilirdim. Ben az kalsın tutturamadım sandım. Çok korktum. Middeki kuleyi alacağım. Middeki kulenin gold'unu aldıktan sonra... Ha, yok yok bize yaklaşamaz şu an. Biz bayağı güçlüyüz. Hem ben hem Jhin çok güçlü. Artık at kankam. Oho biz Q atana kadar. Kankam bu kalkan ne? Bu kalkan ne kanka? Bariyer, bariyer, şifa falan. Oğlum adam iki tane bariyer bastı üstüne kanıtlamış devreye girdi.
İki tane bariyer olduğunu bilmiyordum. Bilsem dalmazdım. Şimdi gördüm iki tane bariyerleri var. Bu ne demek? Bizim itemlerimizin arasına bir tane okyanus zıpkını sıkıştırmamız anlamına geliyor. Niye? Az önce adam kalkan yüzünden, aldığı kalkanlar yüzünden ölmedi ve aldığı can yenilemesi sayesinde. İtemlerden Rabadon'dan sonra Okyanus Zıpkını artı Morello'ya gidebiliriz. Ya da ben tek atacağım diyorsanız Okyanus Zıpkını'ndan sonra Ebedi Küre'ye gidebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum bu. Oğlum ultiyle atlasam ne yaparız ki bu adamı? Yer miyiz? Yeriz. Tamam. Bunu da Jhin'e bırakalım diyecektim. Zaten kendisi direkt aldı. Ee kankam. Ultim yokmuş. Ultiyi şuraya atacaktım. Lütfen ölmeyin. Lütfen ölmeyin. Bakın şimdi size karakterin o minyonlarla olan aşkını göstereceğim. Bak şimdi. E, Q. Mükemmel oğlum ya. Harika bir detay. Yemin ederim şu karakterin bu olayı inanılmaz hoşuma gidiyor benim. Wave'i silip süpürüyor direkt. Yemek yedikten sonra sanırım daha sakin oluyorum. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, kanala abone olmayı, varsa istediğiniz karakterin troll olup olmaması önemli değil. Nasıl istiyorsanız öyle. Yorumlara yazın. Ben de yorumlarda gördüğümde hemen sonraki gün videosu gelecektir. Ama şu an yani bu videoya yazacağınız yorumlar için geçerli değil. Çünkü bu videoya yazılan yorumların sıralamasında zaten şu an karakterler var belirli. Mesela yarın Vladimir gelecek. Güzel, blue buff'ımızı da çektik. Ondan sonraki gün Aatrox gelecek. Tamam, bunu da aldık. Tertemiz. Ama yani bu videonun altına yazdığınız yorumlar Aatrox'tan sonraki gün eğer kim önce yazarsa onun dediği karakteri çekeceğiz. Hapçı. Abo. Bak şimdi E, W, E, Q. Abo. Ne oluyor bu adamlar? Haritadan siliniyor. Lan. Teemo saldır. Burada görüşün nasıl var lan senin? Aldığı kalkana bakan elemanın. Lan burada görüşüm yok ki, ben ne yapıyorum? Ya nasıl ya? Dur lan dur dur. İtem devreye. Abi item devreye girdi. Tuttum. üçte üç. Aynen öyle. Bilerek tuttum ki Jhin çiçeğin üstünde kalsın diye. Çiçek adamın içinde patladı. Kule golden'ı bölmüyoruz iyi bir insan olduğumuz için dersem yalan olur tabii ki de oğlum. İçinden geçeceğiz bu kulenin. Of, Galio'ya verdiğimiz hasara bak. Sözde büyü hasarından az etkileniyor pasifi. Ya ilk pasifi tabii. Şey değil. Bütün oyun boyunca. Kassadin pasifi değil yani. Tamam, şimdi okyanus zıpkınını alabiliriz. Madem bu kadar iyi gidiyoruz, durun lan. Ben bu maç bak şimdi. Okyanus zıpkını artık buradan da geldim büyüye. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok kankam. Şimdi ben buradan gidip bunu almazsam ayıp olur. Hani hakaret. Hakaret olur. Galio'ya ne yaparız sizce? Ne oldu lan bir anda F P S drop yine?
Evet, adama bir tane vurduk. Bak bir tane Q çarptı. Nasus'a gidiyoruz. Ki Gale Force almış. Çok garip. Kaç A P'miz var? sekiz yüz seksen. Baron varken stun niye? Patla. Bana gelmiyorsundur sen. İnşallah mısımsı. Yok yok yok, bana gelmiyor. Bana gelse zaten biliyorsunuz ya, bu canla bile yok kesemem lan, saçmalama oğlum. Kaç A P? dokuz yüz on üç. M J'yi otuz yaparsam of, şu wave ittirme gücüne bir bak şu karakterin ya. Hmm, kuleyi ister istemez alacağız ki. Bari biz tek başımıza alalım. Yani golda ihtiyacım da yok. Ama neden olmasın? Hop. Totem bıraktık. Caitlyn gelebilir. Bak görüyor musunuz? Bakın attığınız gibi sekiyor. Sektiğinizde Q atabiliyorsunuz. Yani normalde de Q atabiliyorsunuz ama iş yapmaz. Bu Caitlyn buradan bir yerden geçecek. Ama dört kişi daha var. Onlar geçerse onlarla birlikte hoş olmaz. Tamam. Nasus dalarsa dalarım. Acımam, laps diye yapıştırırım hem de. Nasus bas slow'u kanka. Hmm, burada kim var? <laughs> Durum dokuz yüz altmış yedi. Beyler beni tek göndermeyin. Bak bak şu güce bak. Ne etti kankam? bin otuz dört. Ben bunu burada bırakmam. Bunun devamı olmalı. Lan flash atacaktım da parmağımla yine ıskaladım. Bu video bugün çektiğim bütün videolarda flash'ı ıskalıyorum. Misliyorum parmağımla. Hani Q ile flash arasına kaçıyor parmağım. Hiçliğe atlıyor. Kaç A P'ydi kankam? Tekrar bak, bin elli sekiz. G G Web bugünlük bu kadar. Allah da belasını versin bu karakterin. Bak yemin ederim o kadar uğraştım ki şu videoyu çıkartmak için. Çok şükür ya.